Geri çekiliyoruz Yarbay.
Ruslar iki kat fazla birlikle karşı taarruza geçmişti. Mustafa Kemal derhal taarruz öncesi cepheye çekilme emri verdi.
Ricat.
Mustafa Kemal dinlenmeden haritayı açıp rapor yazmakla uğraşıyordu. Bu kararın sorumlusu elbette kararı veren kişi olarak benim dedi ve geniş çaplı bir rapor yazdı.
Mustafa Kemal Bitlis'i ve Muş'u geri almış.
Rusları yenmiş öyle mi?
Hem de ne yenmek. Rusların gözünün önüne kadar götürüyor önce. Ruslar yürümeye başlayınca geri çekiliyorlar. Birliklerinin dağıldığı intibasını bırakıyor. Böyle açılarak çekiliyorlar. Ruslar çekilen ve bozguna uğramış Türkleri tek bir lokmada bitirmek için merkezden hareket ediyorlar. Ricat emrinin metresine kadar hesaplandığını anlıyor Ruslar. Ama artık çok geç.
Deha böyle bir şey.
Dikkat!
Geri çekilen birlikler beklenmedik şekilde Mustafa Kemal'in önderliğinde hücuma kalktı. Birlikleri dağıtan Rus ordusu gafil avlanmıştı. Karşı taarruzu beklemiyorlardı. Rus birliklerini ortadan yaran Mustafa Kemal önderliğindeki Osmanlı ordusu her iki kanattaki Rus ordusunu çevreleme şansı yakaladı. Ruslar esir askerlerini dahi bırakıp geri çekilmeye başladı. Yıllar sonra Sakarya'da uygulayacağı düşmanı üzerine çekip ana birlikten ayırma stratejisi ilk olarak burada yapmıştır.
Mustafa Kemal, Turan taktiğini uygulayan son Türk komutan olmuştur.